Selamlar hepinize. Ara sezonun kazananlar kaybedenler bölümlerinin artık e, Kuzey Amerika için son bölümündeyiz. Bugün Evil Geniuses ve Immortals var. E, ikisinde de ciddi kadro değişiklikleri var ama önce Evil Geniuses'la başlayacağız. Daha az kadrosunu değiştiren takımla başlayacağız. Koridora Impact katıldı. Bence Evil Geniuses için çok önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Zaten Kuzey Amerika'da aslında bireysel anlamda çok iyi bir performans gösteren oyunculardan bir tanesi Impact ama e, biraz e, önceki takımı Team Liquid'in sistem değişikliklerinden artık biraz daha ileri gitme isteğinden dolayı e, Impact'ten vazgeçtiler. Evet, Impact belki Kuzey Amerika için de çok iyi ve yeterli bir üst koridor oyuncusu ama Team Liquid belli ki uluslararası başarı istiyor. Zaten onların e, videosunda da bundan bahsetmiştik. O yüzden e, Impact'ten vazgeçtiler ve Impact'ı Evil Geniuses kadrosuna kattı. Bence onların adına, yani E G adına çok önemli bir hamle. Çünkü onların zaten haritanın diğer taraflarında biraz böyle e, kontrolsüz, yani çok kontrolsüz demek belki çok doğru olmayabilir ama biraz daha hani yırtık diyebileceğimiz, daha kabuğunu çok daha fazla kırmaya niyetli, biraz daha hamle yapmaktan çekinmeyen oyunculara sahipler. Onların biraz daha güvenli ve sağlam oyunculara ihtiyaçları vardı. E, Impact de belki de üst koridor adına Kuzey Amerika'da alabileceğiniz en iyi oyuncu bu konuda. Ve onu kadrolarına katmayı başardılar. Çok iyi de bir zayıf taraf oyuncusu olduğunu zaten biliyoruz Impact'in. Bence bu takıma çok katkı verecektir. Svenskeren ormanda devam ediyor Evil Geniuses adına. Aslında e, biraz ritim bulmaya başladıktan sonra bu takım belli şeyleri iyi yapmaya başlamıştı Svenskeren'de ama ritim buldukları zaman, yani şöyle bir durum yaşanıyor. Ritim buldukları zaman aralığı çok uzun sürmüyor. Yani E G bakıyorsunuz birkaç maç hakikaten çok iyi oynuyor ve bu e, ellerindeki iyi kadronun aslında karşılığı veriliyor ama sonra bir anda düşmeye başlıyor. Bir türlü o istikrarı tam yakalayamadılar. Ama ritim bulduğunda, takım uyum yakaladığında ve işler biraz biraz iyi gitmeye başladığında hakikaten e, çok yuvarlanarak giden bir çığ haline dönüşen bir takım. E, Svenskeren de belki de bu takımı bu işi gören bir numaralı oyuncusu. E, iyi mev- yani çok iyi mevsim geçirdiğini söylemek doğru olmaz kendisi adına. Ama şu anda onun yanında e, çok daha güvenilir olabilecek bir oyuncuya sahip olacaklar Impact'le birlikte. Artı haritada onun hareketleriyle birlikte hareket edebilecek bir destek oyuncusu da aldılar. Yani Zeyzel'dan daha çok hareket edebilecek bir destek oyuncusu da aldılar. E, o yüzden bu sezonun, yani Svenskeren'in Cloud nine'da belli, belli dönemlerde çok iyi oynadığı dönemler vardı ama şimdiden söylüyorum, bu mevsim Svenskeren adına çok iyi bir mevsim olabilir. Ee, yani bunu tahmin ediyorum. Çok iyi bir mevsim olacağını tahmin ediyorum ben özellikle bahar mevsiminde Svenskeren adına. Hem meta değişimi bence ona çok yarayabilecek şampiyonlar var şu anda metada. Hem de takımın kadro yapılanması bence Svenskeren'i çok daha iyi gösterecek bir yapılanma. Orta koridorda Jiizuke devam ediyor.
Bir türlü tam ya Kuzey Amerika'ya o tam adaptasyonu bir türlü tam sağlayamadı e, Jiizuke. Dönem dönem hakikaten çok iyi maçları oldu. Yani dümdüz bire dokuzladığı maçları falan da oldu ama hep bu dönem dönem kaldı. E, Vitality de aynısı. Vitality'deyken de aynısı oluyordu. E, bunun biraz daha istikrarlı şeye bir noktaya çevirmesi lazım. E, Svenskeren'de olduğu gibi Impact transferinin, yani bu istikrarlı bir oyuncu, sağlam bir oyuncu transferinin e, Jiizuke'ye de katkı yapmasını bekliyorum ben. Artı e, hani Impact'in yani çok tecrübeli oyuncu olduğu için Impact, yani dünya şampiyonu seviyesinde tecrübeli olduğu için belli noktalarda Jiizuke'yi kontrol altına da alabilir. Ben Jiizuke'nin o Vitality'de yarattığı etkiyi artık bir noktadan sonra yaratamayacağını düşünüyorum Kuzey Amerika'da. Ama ne olursa olsun e, hala çok yetenekli bir oyuncu ve hala o patlayıcı özelliğine sahip. E, belli maçlarda e, E G'ye fazladan galibiyet getirebilir bence Jiizuke hala. Nişancı pozisyonuna Deftly geldi. E, geçen mevsim aslında kendi akademilerinde oynatıyorlardı. Gerçi Deftly'nin daha önceki kariyeri, yani uzun süredir aslında Kuzey Amerika'da bilinen bir oyuncu. E, sürekli birilerinin yerine e, gelecekmiş gibi e, bir beklenti içerisinde sokuluyoruz ama o bir türlü o sıçramayı yapamıyor. E, bu sefer tabii takımının içerisinde çok fazla playmaker adam olduğu için, çok fazla deneyen insan olduğu için bazı maçlarda onların denediklerini tuttuğu maçlarda Deftly onlarla beraber çok rahatlıkla iyi iş yapabilir. Fakat onların denediği şeylerin tutmadığı zaman, ki yani Ignar'ın ne kadar çok denediğini biliyoruz biz aslında. Yani pozisyon gördü mü kesinlikle dener. Tutar tutmaz fark etmiyor. O denemekten çekinmeyen bir oyuncu Ignar. Deftly o Ignar'ın denemelerini tuttuğu ortamlarda bence çok iyi gözükecek. Yani olduğundan daha iyi gözükecek. Fakat onun için asıl sınav denemelerin tutmadığı, Ignar'ın iyi gününde olmadığı, Svenskeren'in maçta ne yaptığını anlam veremediğimiz maçlar olacak ki bunları daha önce gördük biz örneklerini. Yani daha, daha önceki takımlarda Svenskeren'in de Ignar'ın da böyle maçlarını gördük biz. Bunların olduğu ortamlarda Deftly iyi performans gösterirse o zaman L C S'te kalmayı hak etmiştir ve daha uzun vadeli bir kontratı alacaktır diye düşünebiliriz. Ignar e, FlyQuest'ten e, geldi Evil Genius'a. E, FlyQuest aslında çok hiç fena bir performans göstermedi. Bence çok iyi bir dönem geçirdi FlyQuest'te bireysel anlamda. Tabii bunda FlyQuest'in biraz daha daha düzenli yapısının e, bence iyi yönetilmesinin, yani ellerindeki kadro aslında kağıt üzerinde ikinci, üçüncü olacak bir kadro değildi FlyQuest'in ama bunu başarabilmelerinin bence ana sebebi iyi yönetildiler ve düzenli bir yapı içerisinde hareket ettiler. Ki Ignar da bunun içerisinde aslında hala o denemeleri yapan oyuncu görünümündeydi. Burada da o denemeleri yapmasında problem yok. Yalnız Evil Genius hakkında şunu söylemem gerekiyor. Bazı günler, bazı maçlarda o kadar kötü gözükecekler ki diyeceksiniz ki bu takım nasıl L C S'te? Yani bunun iki maç falan yaşanacağını düşünüyorum ben. Çünkü hakikaten çok istikrarsız oyunculardan kuruldular. Yani Svenskeren, Jiizuke, Deftly, Ignar hepsi bu tarz oyuncular aslında.
Çok fazla risk alarak oynamayı seven oyuncular. Risklerin tutmadığı maçlarda gerçekten E G'nin yani takımlığını sorgulayacaksınız. Ama belli oranda bu oyuncuların bir iki tanesinin risklerini tuttuğu maçlarda hakikaten yani hele bir de hepsi tutarsa yani of E G'ne takınmış şeyi denilecek. E, yet, şeye, performans aralığı gerçekten çok geniş, gitgide açılan bir performans aralığı var bu takımın. Ne kadar istikrar sağlayacaklar? E G'nin ne kadar ilerleyeceğini cevaplayacağımız şey aslında bu olacak. Bu takımın ne kadar istikrar sağlayacağı, ne kadar istikrar yakalayacağı. Burada da Impact'e güvenmek zorundalar aslında. Impact ne kadar derleyip toplayacak bu takımı. Ee, ellerindeki kadroya baktığımız zaman ellerindeki iyi parçaları tuttular. Bir tık daha zayıf gibi gözüken parçaları belki e, işte upgrade ettiklerini söyleyebiliriz ama ne olursa olsun Bank gitti. Yani e, çok önemli bir parçaya sahiplerdi ama onun yerine Impact'i getirdiler. Hafif nötr gibiler aslında. Pardon, yanlış yere geldik. Nötr gibi kalıyorlar ama çok minik bir upgrade olduğunu söyleyebiliriz takımın. En azından en azından yani istikrarlı olduğu noktada takımın da takıma da istikrar getirebilecek bir e, rolde oyuncu getirdiler. Artı biraz daha playmaking potansiyellerini arttırdılar. Az kazananlarda da bayağı az kazananların içerisine gönderiyorum Evil Genius'ı. Yani çok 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 az kazananlara gönderiyorum. İkinci takımımız bugün Immortals. E, yepyeni bir kadroyla geliyorlar. Revenge, Zerze, Insanity, Raze ve Destiny ile oynayacaklar. E, tamamen bir yeniden yapılanma söz konusu Immortals adına. E, bütün yaşlı oyuncularını bıraktılar. Tamamen gençlere yöneldiler ve tek bir parçayı Insanity'yi tuttular aslında elinde. E, üst koridor transferleri Revenge oldu. Bir süredir oynamıyordu aslında. Yani akademide performans gösteren oyunculardan bir tanesi. Sanırım FlyQuest'ın, evet FlyQuest'ın akademi oyuncusuymuş. Yazıyor zaten. Yazıyormuş. FlyQuest'ın akademisinden getirdikleri bir oyuncu. Ee, aşırı aşırı genç değil. Bir, bir miktar en azından akademi tecrübesi e, kazanmış bir oyuncu. Resmine aldanmayın. Resminde çok yaşlı gözüküyor. Ben de farkındayım ama e, daha doksan dokuzlu yani. iki binli olmaya çok da yakın oyunculardan bir tanesi. Belli oranda bazı şeyleri yapabilir ama Kuzey Amerika'nın altyapıdan gelen üst koridor oyuncularında ciddi sıkıntılar olduğunu söylemem gerekiyor. Yani e, Licorice'den sonra çıkan üst koridoru, altyapıdan çıkan üst koridor oyuncularında sürekli belli şeyler, belli bariz şeyler çok eksik. Şimdi sizin üst koridorunuzdan beklediğiniz şeyler ne? Mesela zayıf tarafı ne kadar iyi oynuyor? Yani zayıf tarafı iyi oynamasını beklersiniz siz. Çünkü her zaman kazanan eşleşme alamazsınız. Ve kazanan eşleşme verdiğiniz zaman da gerçekten o koridoru ciddi şekilde kazanmasını beklersiniz. Bunların ikisi çok basit şeyler. Şimdi bunları genişlettiğimiz zaman beklentilerimiz nedir? İyi geri dönüş zamanlamaları, koridor iyi koridor manipülasyonu, doğru takaslar, ışınlanların doğru kullanımı gibi gibi açabiliriz bunları. Şimdi bu oyuncuların Kuzey Amerika'daki altyapıdan gelen, özellikle akademiden gelen üst koridorların hepsinde bu özelliklerden bir tanesi sıfır gibi geliyor.
Neden böyle geldiğini bilmiyorum. Bunu son çıkan oyuncularda işte mesela geçen mevsim Alorim'de falan da vardı bu. Yani mesela zayıf tarafa gittiği zaman Alorim bir baskı kuruluyordu üzerine. Yerden kalkamıyordu Alorim. beş defa altı defa ölüyordu mesela. Ha tabii ki bu baskı kurulduğunda tabii ki her üst koridor oyuncusu zorlanabilir ama belli şeyler eksikmiş gibi çıkıyorlar. E, Revenge'i çok izleme fırsatım olmadı. O yüzden neyi eksik bilmiyorum ama sonuçta ilk kez L C S deneyimi olacak ve ilk L C S'e çıktığında Kuzey Amerika üst koridor oyuncuları Licorice hariç çok büyük dayak yiyorlar. O yüzden bu tarz bir dayak yemesi muhtemel bence. E, Immortals'ın da Revenge'in de. Xerxe e, Origen'deki e, yaz mevsimi Origen'da da komple tamamı adına çok kötü gitmişti. Ama herhalde takım olarak downgrade yiyen tek adam Xerxe oldu. E, takımın içerisinde. Belki günah keçisi seçilmiş olabilir. Bilmiyorum. E, ama oradaki bazı oyuncular mesela Alphari şu anda Team Liquid'e geldi. Başka daha fazla paraya belki de transfer oldu. İşte Upset belki çok daha iyi bir e, ortama gitmiş olacak. E, ama genel olarak o Origen'ler e, en zararlı çıkanı Xerxe olduğunu söyleyebiliriz. Bence takım yani kendisinin gidebileceği takım adına e, çok büyük downgrade yaşadı. Bence kesinlikle Avrupa'da kalması gereken bir oyuncu. Özellikle Origen'in aslında kış mevsiminde yani bahar mevsiminde çok iyi performans gösteren belki de en iyi oyuncusuydu o dönemde Xerxe. Yani oyun oynatmadığı maçlar vardı rakip ormancılara ama yaz mevsiminde hiç uyum sağlayamayan takımda o da ciddi anlamda kötü gözüktü ve e, Immortals'a katıldı. Ben Immortals adına çok büyük bir kazanç olduğunu düşünüyorum. Çünkü tamamen bir yeniden yapılanma var burada ve yeniden yapılanmanın içerisine hem yeniden yapılanmada uzun vadede kullanabileceğiniz genç bir oyuncuyu ama aynı zamanda bu tarz bir ortamın içerisinde pozitif tutumlu ve tecrübesi de olan bir oyuncu. Çünkü ne olursa olsun hala Xerxe genç olmasına rağmen L E C'ye çok erken adım attı. Yani Revenge'le aynı yaşta Xerxe. Hatta ay olarak daha genç Revenge'den. Ama baktığımız zaman Revenge'den üç yıl fazla tecrübesi var. O yüzden çok önemli bir artı olduğunu düşünüyorum. Immortals adına çok büyük bir kazanç bence. Insanity e, geçen mevsimde onların e, oyuncularından bir tanesiydi. Tuttular aslında. Alttan e, bir, birkaç belli dönemlerde çıkardılar. İyi de performans gösterdi. Ben N A adına iyi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Kuzey Amerika adına. Belki de ilk gerçekten ciddi performans gösteren Kuzey Amerikalı orta koridor oyuncusu olacak uzun yıllar sonra. Yani uzun yıllar dedim, hakikaten Hai'den beri herhalde. Hakikaten Hai'den beri kimse yok galiba ya. İlk kez iyi performans, belki de tepelere oynayabilecek bir e, orta koridor potansiyeli var Insanity'de benim gözümde. Ne kadar tabii üzerine koyacak, ne kadar bu takım ortamında ilerleyecek orası önemli. Ama takımın tek kalan oyuncusu, kulüp ona güveniyor ve onun üzerine şu anda bir yapılanma var. O yüzden biraz daha sorumluluğu artacaktır. E, sorumluluğu arttığında bunun altından ne kadar kalkacak orasını görmek lazım. E, ama ben Insanity'nin de çok önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. E, Raze E, Legacy Esports'un e, ki Dünya Şampiyonası'nda da izleme fırsatı bulduğunuz Legacy Esports'un e, nişancısı. Yeni Zelandalı bir oyuncu ama artık bu mevsim itibarıyla e, Avustralyalı ve Yeni Zelandalı, yani Okyanusya Ligi'nden gelen, e, o bölgeden gelen oyuncular yerli sayılabiliyorlar Kuzey Amerika'da. O yüzden import slotu işgal etmiyor Raze. Aynı zamanda Destiny de destek pozisyonunda Avustralyalı. O da o da mı Yeni Zelandalıydı? Ya Avustralyalı ya Yeni Zelandalı o da. O da Avustralyalıymış. E, import slotu işgal etmiyorlar. Sadece Zerze import olarak sayılıyor e, Immortals'da. O yüzden hala bir import hakları var. İşler başka yerlerde iyi gidiyor. E, Raze'e fırsat verece- verecekler. Legacy'de aslında işte fena performans göstermedi bireysel anlamda Raze ki Kuzey Amerika'ya giden, genelde Okyanusya'dan giden oyuncuların birçoğu aslında iyi performans gösterdi Kuzey Amerika'da. Yani de işte daha önceki örnekler Lost vardı, işte F B I vardı, Ryoma vardı. Yani iyi örnekler var önümüzde. E, Raze'in de performansını burada göreceğiz. İlk kez bir büyük ligde oynayacak tabii ama Legacy'de gösterdiği performansla bence zaten e, bu transferi hak etmişti. E, yanında da Destiny oynayacak. E, daha önce sanıyorum kendi bölgelerinde hiç beraber oynamadılar. Emin değilim. Bakalım ama belki Chiefs'te oynamış olabilirler. Yo, hep farklı dönemlerde, evet farklı dönemlerde gelmişler hep takımlara. E, ama anlaşabileceklerini düşünüyorum. İlk Origen'e geldiğinde beklenti çok yüksekti Destiny'den. Bazı maçlarda bu beklentiyi karşıladığını da gördük ama istikrar konusunda ciddi problemleri vardı. Artı özellikle biraz ligdeki diğer destek oyuncuları, biraz daha tecrübeli olanlar, mesela e, işte Hylissang falan oyun, oyun, onun oyun stilini çözdükleri zaman, yani Destiny'nin ne yapmaya çalıştığını çözdükleri zaman e, sert duvarlara çarptı aslında Destiny. O yüzden biraz daha kendini geliştirmesi ihtiyacı varmış gibi gözüküyordu L E C'deyken. Ama burada biraz daha kolay bir e, ligde oynayacak. Biraz daha beklentinin düşük olduğu bir takımda oynayacak. O yüzden onun da bireysel anlamda performansının artacağını öngörmek e, yanlış olmaz diyelim. Ve Immortals'ın değerlendirmesi. Immortals tamamen bir plan değişikliğine gitti. Komple bir yeniden yapılanma göreceğiz onlardan. Komple tecrübesiz ve genç oyunculardan kurulu bir kadroyla oynuyorlar. Ve en azından Zerze gibi bir kazançları var ama bunun tamamının bir kazanç olduğunu söylemek doğru olmaz. Sonuçta hani Xmithie gibi bir parça gitti ellerinden. Yani ne olursa olsun, kaç yaşına gelirse gelsin Kuzey Amerika'da çok iyi performans gösteren ve takımların hep e, zor durumdayken çıkış noktaları olan bir oyuncuydu aslında Xmithie. O yüzden onları direkt olarak plan değiştirenlere göndereceğim. Yeniden yapılanma bakalım nasıl sonuçlanacak Immortals adına diyelim. Ve bölümün sonuna gelmeden önce aslında bir de minik bir duyuruyla başlayalım. L C S ayın on beşinde kendi tarihlerine göre, bize göre ayın on altısında. Yani e, Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan saatlerde, bize göre cumartesi sabaha karşı saatlerinde bir küçük turnuvayla başlıyor. İki haftalık bir turnuva oynanacak. Lock-in turnuvası bu. Bir ön turnuva. Lige hazırlık gibi düşünebilirsiniz bunu. Lige ısınma gibi. Ee, iki tane grubumuz var. Şurada görmüş olduğunuz üzere. E, T S M ve FlyQuest bir ve iki oldukları için onlar e, otomatik olarak yerleşmişlerdi. E, random gruplarımız var burada. A grubu ve B grubu şeklinde. Burada birer, her takım birbiriyle birer maç yapacak. İlk dört playoff'a çıkacak gibi iki grupta da. Daha sonrasında da bir minik playoff formatımız var aslında. Birinci grubun birincisi ikinci grubun dördüncüsüyle şeklinde. bir dört ve iki üçler şeklinde karşılaşacaklar ve minik bir turnuva oynanacak. Lige ısınmak için e, aslında L C S bununla baş, yani L C S'in normal sezonu direkt olarak başlamıyor ama L C S ayın e, bize göre on altısında, kendilerine göre on beşinde e, Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece e, sabaha karşı başlıyor. Orayı da takip edebilirsiniz. Son iki takımımız kaldı. G iki ve Vitality. Onları da muhtemelen bir sonraki bölümümüzde bitireceğiz. Ve e, L E C ve L C S'e hazır şekilde sizlere uğurlayacağız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.